Evet arkadaşlar, tekrar örgümüzün ön yüzündeyiz. Bildiğiniz gibi sizlerle her bir ilmeği beraber örerek bu işi başarmaya çalışıyoruz. O yüzden ilk 3 ilmeğimizi örmeden aldık sağ şişimize. İpimizin yönünü değiştirdik. Bir tane ters ilmeğimizi çalıştırdıktan sonra ipimizin yönünü değiştirip bir düz ilmeği örmeden aldık. Tekrar bir adet ters ilmeği örüp bir ilmeği, düz ilmeği örmeden alıyoruz. Devamında bir ters ilmeğimiz var. Devamında sol şişimde 3 tane ters ilmeğim var biliyorsunuz. Bu ters ilmeklerimi ne yapıyorduk? Örmeden alıyorduk. Hemen birinci, ikinci, üçüncü ters ilmeğimi örmeden aldım. Ayracımı ne yapıyorum? Aktarıyorum bu tarafa. Şimdi 2 tane düz ilmek öreceğim. Birinci, ikinci düz ilmeğimi ördüm ve hemen devamında bir tane gizli arttırma yapıyorum bakın. Birinci gizli arttırmamı yaptım. Bu ön bedenimizin içinde. Şimdi ayracımızı bu tarafa taşıyoruz ve kol kısmına geleceğiz. Kol kısmına gelmeden evvel ne yapıyorduk? 2 tane düz ilmek örüyorduk. 1, 2. Bedenle kolu ayırabilmek için. Şimdi gördüğünüz gibi şişimin üstünde 3 tane düz ilmeğim var. Hemen yapacağım işlem bir tane gizli arttırma yapmak. Devamında 3 tane düz ilmek örmek. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, üçüncü düz ilmeğim. Tekrar bir gizli arttırma yapıyorum ve hemen ayracımı bu tarafa çekiyorum. Şimdi kol ile arka bedenin ayrılabilmesi için 2 tane düz ilmek örüyorum. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğimi ördükten sonra bir tane gizli arttırma yapıyorum. Gizli arttırma yaptıktan sonra şimdi burada yapacağımız işlem hemen şuradaki, bakın şurada gözüküyor ajurumuz zaten. Ajurumuza gelene kadar 4 tane düz ilmeğimiz var. Hemen onları örelim. Birinci düz ilmeğimiz, ikinci düz ilmeğimiz, üçüncü düz ilmeğimiz ve ajurun tepesindeki dördüncü düz ilmeğimizi ördükten sonra hemen bir tane ajur arttırması yapıyoruz. Ajur arttırmamızda nasıl yapıyorduk? Şişimizin üstüne dolayarak. Şimdi sol şişime bakıyorum. Bir tane ters ilmeğim var şurada dördüncü ilmeğim olarak. 3 tane düz ilmeğim var. Bu 3 düz ilmeğin birinci ilmeğini ördüm. Devamında 2 tane düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum.
ve bir ilmek oluşturuyorum. Burada yaptığım aslında şuradaki ajur artışı biliyorsunuz. Ajur artışını yaptığım yere burada bitiriyorum. Yani ilmek sayımı aslında eşit tutmaya çalışıyorum. Buradaki gizli arttırmalarım ise bedenimi büyüttüğüm alan. Şimdi tekrardan bir tane ters ilmek örüyorum. İpimin yönünü değiştiriyorum. Sol şişimdeki iki düz ilmeği birlikte örüp bir tane düz ilmek ördükten sonra ajur artışını yapıyorum. Gördüğünüz gibi bakın 1, 2, 3, 4 tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, üçüncü düz ilmeğim ve dördüncü düz ilmeğim. Şimdi ayracımdan evvel ne yapıyordum ben? Bir tane gizli arttırma yapıyordum. Gizli arttırmamı yaptım. Ayracımın yerini değiştirdim. İki tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Tekrardan bir tane gizli arttırmam oluyor. Arttırmamı tamamladım. Kol kısmındayım. Birinci, ikinci, üçüncü düz ilmeğimi düz ilmek olarak örüyorum. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, üçüncü düz ilmeğim şeklinde. Şurada hemen <clears throat> şuradaki ayracımı aslında şu tarafa taşımakta fayda var. Kafamızı karıştırmasın. Şu şekilde. Hemen kapatalım. Şuradan ilk iki ilmeğin öteki tarafını alalım. Neden böyle bir şey yaptım? Şöyle düzeltelim. Ayraçtan evvel ne yapıyorduk? Gizli arttırmamız vardı. Gizli arttırmamızı yapıyoruz. Hemen ayracımızı bu tarafa alalım ki iki tane düz ilmeğimizin olduğunu ve iki düz ilmekten sonra da bir tane gizli arttırma yapacağımızı hatırlayalım diye. Şimdi ön bedendeki kısımdayım. Tekrardan ne yapıyorum? 1, 2 düz ilmek çalışıyorum. Ayracımı sağ şişime aktardıktan sonra ne yapıyorum? 3 tane düz ilmeği örmeden sağ şişime aktarıp hemen bir tane ters ilmek örüp devamında bir tane düz ilmeği örmeden alıp devamında bir ters, bir örmeden düz ilmek, bir ters. Sol şişimde 3 ilmeğim kaldı. 2 tanesini örmeden alıp son ilmeği ters ilmek olarak örüyorum. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Şimdi buradaki koldaki olan bölümümüzde biliyorsunuz iki tane düz ilmeğin olduğu alan burada. Şöyle ötekiler burada.
Bakın ön beden için ne yaptık? 3 tane düz ilmeğimiz var. Buradaki ön bedenimiz için 3 tane düz ilmeğimizin haricinde şuradaki tam şu alandaki 2 tane düz ilmeğimiz de şunun içerisinde. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Arttırmalarımızı ona göre ayarladığımız için kafanız karışmasın. Model düzgün. Şimdi örgümüzün arkasına geçeceğiz. Arkasında da yapacağımız işlemler zaten aslında örgümüzün gelişine örmek. Şimdi örgümüzün arkasındayız. İlk ilmeğimizi düz ilmek örermişçesine alıyoruz ama örmüyoruz. İpimizi sıkılaştırıyoruz. 2 tane ters ilmeğimiz var. Birinci, ikinci ters ilmeğim. Hemen bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Çünkü arka yüzeyim bütün ilmeklerimi öreceğim. Bir tane ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, bir tane düz ilmeğim ve toplam 3 tane ters ilmeğimi öreceğim. Birinci ters ilmeğim. Şöyle ayracımı da düzelteyim. Şişlerimi de evet. İkinci ters ilmeğim. Üçüncü ters ilmeğim. Ayracımı taşıdım. Şimdi hemen burada bakın 2, 4, 5 tane ters ilmeğim var. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim, üçüncü ters ilmeğim, dördüncü ters ilmeğim, beşinci ters ilmeğim. Ayracımı taşıyorum bu tarafa. Bir ters ilmek, 2 ters ilmek, 3, 4, 5, 6, 7 ters ilmek çalıştım. Tekrar ipimi topladım bu tarafa. 1, devamında ters ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Bakın 2, 3, 4, 5. Ajur ilmeğim, ters ilmek, onu böyle arka kısımdan alıyorum. Devamında 2 tane ters ilmeğim daha var. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim. Hemen karşıma bir tane düz ilmeklik alanım çıkıyor. İpimin yönünü değiştiriyorum. Bir düz ilmeğim var. Devam ediyorum. İpimin yönünü değiştirip iki ters ilmeğim. Birinci ters ilmeğim, ikinci ters ilmeğim. Ajur artışımı şöyle arkadan alıyorum. Devam ediyorum ilmeklerime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ilmek örüyorum. Hemen ayracımı bu tarafa alıyorum. Bütün ilmeklerim ters ilmek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayracımı taşıyorum. 3 tane ters ilmeğim. 1, 2, 3. Tekrar ayracımı taşıdıktan sonra 3 tane ters ilmeğim daha var. Şurada ipimiz düğümlenmiş. Onu da açalım hemen hızlı bir şekilde. 3 ters ilmek. Bir tane düz ilmek. Bir tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek. Bir tane ters ilmek. Bir tane düz ilmek ve toplam 3 tane ters ilmekle bu sıramızda bitirmiş oluyoruz. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi tam orta kısımda artık 2 tane ajurumuz kendini gösteriyor. Kol kısmındaki görüntümüz şu şekilde. Ön bedenimizde bakın yavaş yavaş artmaya başlıyor şu şekilde. Şöyle büyümeye başlıyor modelimiz.